Arkadaşlar şimdi eşkenar üçgeni işleyelim. Öncelikle bir eşkenar üçgeni tanıyalım. Bütün kenarları birbirine eşit olan ve bütün açıları birbirine eşit olan şu üçgen bir eşkenar üçgendir. Çok harika bir üçgen çünkü çok kolay, çok basit bir mantığı var. Bakın bütün açıları 60 60, 180'e eşit dağıtmışsınız. Kenarları da aynı uzunlukta. Burada bileceğimiz asıl şey eşkenar üçgendeki diklik, kenarortay, açıortay, yani muhteşem üçlü. Arkadaşlar bir eşit kenar üçgen verildiği zaman buradan bir diklik indirilirse herhangi bir köşeden karşıdaki kenara, bu diklik aynı zamanda mutlaka kenarortay, mutlaka açıortaydır. Yani muhteşem üçlünün bir özelliği varsa diğer ikisi de mutlaka olacak. Üçünü tamamlayacaksınız arkadaşlar. Diyelim şu kenardan, pardon şu köşeden bir kenar ortay indirdiniz. Anlayın ki bu aynı zamanda yüksekliktir, aynı zamanda açıortaydır arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da indirdiğiniz diyelim bir açıortay belirttiniz. Bunun eşkenar olduğunu biliyorsanız bu 1 3'e tamamlanır. Yani açıortay, kenarortay ve yüksekliktir diyeceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız ikizkenar üçgende sadece ikiz kenarların arasından indirdiğiniz yükseklik aynı zamanda kenarortay ve açıortay oluyordu. Ama burada ise öyle bir şey yok. Sadece buradan inen değil, her yerden inen yükseklikler hem kenarortay hem açıortay hem yüksekliktir. Muhteşem üçlüyü sağlar diyoruz. Hemen örneğine geçiyoruz. Ne diyor? ABC bir eşkenar üçgen. Ne anlayacağız eşkenar üçgen dediği zaman? Bütün kenarlar eşit. Başka? Bütün açılar da eşit. Bakın bu çok önemli. Mutlaka eşkenar üçgenlerde şu 60'ları bir yapıştırın yerine. 60, 60, 60. Bitti. Bakın şurada küçük bir dik üçgen görüyorsunuz. 90 var. 60 daha 150, buraya ne kaldı? 30. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısındaki uzunluk 4. O zaman 90'ın karşısındaki 2 kat olacak. 8 olacak. Yani BC uzunluğu 8 artı 6 14 santim. O zaman her yer 14 santimdir. Yani bütün kenarı 14, 14, 14 olacak. Burada 14 edeceğine göre 4 buradaysa x'e 10 kalır. İşte bu. Şu 60'ları dağıtırsanız olayı bitirirsiniz. Evet, arkadaki örneğe geçiyorum. Fırlatıp fırlatıp bakıyorum ne demiş? ABC eşkenar üçgen. Ne aklıma geliyor? Aklıma hemen 60'ları yapıştırmak geliyor. Başka? Şuraya da yazacağım ama şu an yazmıyorum. Arkadaşlar eşkenar üçgenlerde soruların %80'i 90'ı diklik indirilerek çözülür. Bu eşkenarı tam ortasından bir diklik indiriyorum. Bu eşkenar olduğu için indirdiğim diklik aynı zamanda kenar ortay olacak. Burası toplamda 8 santim. Yani 4 4 bölüştüreceğim. Buraya 2 ise buraya 2 kaldı. Burası da 4 oldu. Tamam mı? Tamam. Başka ne yapabilirim? Burası komple 8 ise AC de 8'dir.
Şimdi arkadaşlar burada şu A'dan burası da ne olsun? D. A'dan D'ye inen, pardon D varmış, E olsun. A'dan E'ye inen bu çizginin uzunluğunu bulacağım. Nasıl? Sadece şuradaki dik üçgene odaklanın. Bura 90, bura 60, burası 30 oldu. 90'ın karşısında 8 var. 30'un karşısında yarısı olan 4 var. 60'ın karşısında 30'un kök 3 katı olurdu. 4'ün kök 3 katı 4 kök 3. Demek ki neymiş? AE 4 kök 3'müş. Şimdi bakın. X'i bulmak çok kolay. Neden? Bir dik üçgen oluşturdum burada. Diklik var. Burası 2, burası 4 kök 3. Şimdi x'i bulmalıyım. Hemen Pisagor amcanın teoremine başvuruyorum. Hipotenüsün karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesi. 4 kök 3'ün karesi ne yapar? 16. 3 ile çarp 48 artı 4 52. X kare 52. X'i bulmak için her iki tarafı karekök için alır. X eşittir karekök 52. 52 nedir? 4 çarpı 13. 4 dışarı 2 diye çıkar. 13 çıkamaz. X eşittir arkadaşlar 2 kök 13'müş. Nasıl yaptık? Tabii ki şu diklik. A'dan E'ye indirdiğim diklik. Neden diklik indirdik hocam? Çünkü eşkenarların hemen hemen hepsi diklik indirilerek çözülür. Size 90 derece lazım. Çünkü her eşkenarda 60 derece vardır. Bu sayede 30, 60, 90 üçgeni oluşturur. İşi bitirirsin diyorum. Hemen arkadaki örneğe geçiyorum. Yine ABC eşkenar üçgen demiş. Güzel. 6, 6 verilmiş. AB nedir? Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu nedir? Şu alanın 60 olduğunu biliyorsun. 60. O zaman buraya ne kaldı? 30. Burası da nedir? 60. Tamam. 60'ın karşısında 6 varmış. Demek ki 30'un karşısındakinin kök 3 katını almış, 6 olmuş. Yani 6'yı kök 3'e bölmen gerekiyor 30'un karşısındakini bulmak için. Bunu eşleniği olan kök 3 ile çarpıyorum. 6 kök 3 bölü 3 yapar. Kök 3 kök 3 3 yaptı ya. 3 ile 6 sadeleşir. 2 kök 3. Burası demek ki 2 kök 3'müş ki 30'un karşısındaki 60'ın karşısındaki de kök 3 katı olup 6 olmuş. O zaman bu 2 kök 3 ise 90'ın karşısında 2 katı vardır. 4 kök 3. Tamam. Şimdi başka ne yapabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum. Diyorum ki şurası 30 derece. İç tersten 60 60, burası da 60 dereceydi. Burası 60 ise içerisi 120 derece. 120 30 daha 150, buraya da 30 kaldı. Aha, burada bir ikizkenarlık gördüm. Şu küçük iki parça birbirine eşit. İkizkenarlık gördüğüm an yine diklik indiriyorum. Şurada dikliğimi indirdim. Bu 6'yı 3, 3 diye parçaladım. Şimdi sadece şu yeşil küçük üçgene odaklanın. Bakın şimdi. 60 derecenin karşısında 3 var. Demek ki 30'un karşısında kök 3 olmalı ki kök 3'ün kök 3 katı 3 yapsın. Dolayısıyla A'dan şuraya çizdiğin çizgi kök 3'tür. 30'un karşısında kök 3 ise 90'ın karşısında 2 katı vardır. 2 kök 3'tür. Yani AE 2 kök 3. Burası 2 kök 3. Burası 4 kök 3. Ne yaptı? 6 kök 3. Her bir kenar 6 kök 3 olacak. Yani burası 6 kök 3'tür. Bizden istediği AB. Diyorum. Bakın dikkat ettiniz mi? Burada da ikizkenarlık görünce diklik indirdim. Eşkenarlıkta ise zaten bir diklik vardı. Oradan faydalandım. Ve fırlatıyorum. Arkadaki örneğe geçiyorum.
ABC ve ADE. Yani bu ABC ve ADE birer eşkenar üçgenmiş. Güzel. X nedir demiş. Aha da bir şey gördüm. Açıortay ikizkenar eşkenarda bana açıortay vermiş. Oo, bunu çok iyi değerlendiririm. Ben hemen bunun yükseklik olduğunu ve kenar ortay olduğunu söylerim. Daha sonra şu tarafa geçelim. Peki bu 60 30 30 diye bölüştürmez mi? Evet. Peki bunu kapatıyorum. Bu da bir eşkenar üçgen. Burası 60 olacağına göre komple. 30 buradaysa buraya ne kaldı? 30. Demek ki bu çizgi de A, D, E için bir açıortay çizgisi. O zaman aynı zamanda yükseklik olur ve kenar ortay olur. Olay bitmiştir arkadaşlar. İkizkenardan dolayı bu x'e, şu da x'in yarısıdır, bu da x'in yarısıdır. Önce şurayı bulayım. Buralar hep 90-90 dik ya. Komplesi 90-90 olur. Burası 60'tır. Eşkenardan buraya 30 kalır. 30'un karşısında 3 varsa 90'ın karşısında 2 katı olan 6 olur. 30'un karşısında 3 varsa 60'ın karşısında kök 3 katı olan 3 kök 3 katı olan 3 kök 3 olur. Burası da 3 kök 3'tür. Gördüğünüz gibi bu çizgi 6 kök 3 yaptı. Eşkenar olduğu için bu da 6 kök 3'tür. Diyorum. Bunu da fırlatıyorum. Arkadaki örneğe bakalım. ABC eşkenar üçgen. Güzel. Eşkenar üçgen olduğuna göre ben burada yükseklik kullanmalıyım. Bir diklik verilmiş. Güzel. Burası 60. Burası 30. 30'un karşısında 3, 90'ın karşısında 6 yapar. Tamam. X'i soruyor. X nerede? Burada. Bu 30 ise burada da ne olacak? 30 olacak. 60, 60, 60'tan dolayı burası 60 yaptı mı? Evet. Bir dış açı, iki iç açının toplamına eşittir. Bu 30 ise bu da 30 olacak ki toplamları bu dış açı olan 60'a eşit olsun. Tamam. Bakın bir ikizkenarlık 30, 30. İki açı eşit olduğu için şu iki kenar da eşittir. Bu x ise yani burası da x'tir arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? Hocam diklik indirelim. Harikasın. Diklik indireceğiz. Neden? İkizkenar gördüm. Tam ortadan ikiye yarıyorum bunu. İki tane dik üçgen elde ettim. Birbirine sırt sırta dayanmış iki dik üçgen. Burası 3 kök 3 ise şu küçük parça 3 kök 3'ün yarısı olur. 3 kök 3 bölü 2. Bu da 3 kök 3 bölü 2. Bakın 60 derecedir burası. 30, 60, 90'dan. 60'ın karşısındaki 3 kök 3 bölü 2 ise 30'un karşısındaki kök 3'süz halidir. Yani 3 bölü 2. Burası 3 bölü 2 yaptı mı? Evet. Burası 3 bölü 2 olacak ki 60'ın karşısındaki onun kök 3 katı olsun. Bak kök 3 ile çarpılmış hali. Şimdi 30'un karşısındaki 3 bölü 2 ise 90'ın karşısındaki 2 katıdır. 3 bölü 2'nin 2 katı ne yapar? 3. Yani burası 3 olmalıdır. Biz buraya x demiştik. X 3'tür demek ki. X 3'tür diyoruz. Ve bu kağıdı da fırlatıyoruz. Gelelim arkadaki örneğe. ABC bir eşkenar üçgen. Harikasın. Eşkenar D canımı ye. Çünkü her şey çok kolaylaşıyor eşkenar deyince. G ağırlık merkezi. Süper. Ağırlık merkezini devam ettirirseniz ne olur? Kenar ortay olur. İki eşit parçaya böler. Ağırlık merkezi 1'e 2 oranda paylaştırılırdı. Bu parça 4 kök 3 ise burada yarısı olan 2 kök 3'tür.
Süper. Şimdi eşkenar olduğu için 60'ları mutlaka kullanmalıyım. 60 60 yazdım. 60'ı iki eşit parçaya bölmüştür bu mutlaka. 30 30. Neden hocam? Çünkü kenarortay muhteşem üçlüde biri olan kenarortay varsa aynı zamanda yükseklik ve açıortay da olmalıydı. 60'ın karşısındaki bakın 6 kök 3 etti. O zaman 30'un karşısındaki 6 olacak. Bunun 90'ın karşısındaki de 12 olacak. Bu arada ne istiyordu bizden? Alan ABCD. He, bu üçgenin alanını istiyor. Tamam. Alan nedir? Yükseklik 6 kök 3 çarpı taban. Taban 6 6 12'dir. Bölü 2'dir. 2'ye bölerseniz bunlar sadeleşir. 6 olur. 6 kere 6 36. Kök 3'ümüz de var tabi. 36 kök 3 santimetre kare diyoruz. Ve bunu da fırlattık. Arkadaki örneğe geçiyoruz. ABC eşkenar üçgen tabi. Eşkenar konusunda olduğumuz için hepsi eşkenar. Ne demiş? Eşitlikler var. Tamam. ED nedir? Neresi? ED burası. Bakın 16 mı? 16'yı eşit paylaştırın. Eşkenar olduğu için 8 8. Süper. Ne demiştim? Mutlaka bize diklik lazım. Arkadaşlar 45 derece, 30 derece, 60 derece bu tür açıları gördünüz mü? Mutlaka karşısına diklik olmalı. Var mı? Yok. Ne yapacağız? Biz çizeceğiz hocam. Harikasın. Dikliği indirdim. Şimdi bu diklikten ne anlıyorum? 90, 45, buraya da 45 kalır. Toplamlarının 180 etmesi için süper. Yani burada bir ikizkenarlık var. 45 45 olduğu için kenarlar birbirine eşit. Yan tarafa gelin. Yan tarafta burası eşkenar olduğu için 60'tır. Bu da 90 olduğuna göre buraya da 30 kalır ki toplamları 180 etsin. Yine 30 60 90 üçgeni. 90'ın karşısına 8, 30'un karşısına yarısı olan 4'tür. 4'ün kök 3 katı da 60'ın karşısındadır. 4 kök 3. O zaman burası da 4 kök 3'tür. Eşitlikten dolayı bu ikisi eşit ya. Tamam. 90 45 45 üçgenin özelliği neydi? 45'in karşısında ne varsa 90'ın karşısında kök 2 katı vardır. 4 kök 3'ün kök 2 ile çarparsanız 4 kök 6 yapar. Hocam ben anlamadım. Anlamayacak bir şey yok. Bak bunu kök 2 ile çarpıyorsun. Kök 2 ile kök 3'ün çarpımı kök 6 yapar. 4'te bir değişme olmaz. Olur 4 kök 6. X'i 4 kök 6 bulduk. Kağıdı fırlattık. Son soruya geçtik. Ne diyor? Bir kare. ABCD bir kare. Süper. BCD bir eşkenar üçgen. B, E, C de burada. Tamam. X nedir? Arkadaşlar karenin bütün kenar uzunlukları eşit değil mi? Evet. Bu kenar aynı zamanda eşkenarın da bir kenar olduğu için bunlar da birbirine eşit. Yani bütün kenarlarda eşitlik var. Bakın burada bir ikizkenarlık gördünüz mü? Şu küçük üçgene odaklanın. Hocam odaklanamadım. Dur renklendireyim o zaman. Oldu mu? Oldu hocam. Bakın burada ikizkenarlık var. İkizkenarlık varsa bu açı x ise burası da ne olur? X olur. Daha sonra bu kare olduğu için burası 90 derece. Bu eşkenar üçgen olduğu için bu açı mutlaka 60 olacak. Toplamları ne oldu? 150. 180'e tamamlamak için 30 lazım. Demek ki bu ikisi de 30 olmalı. 30'un yarısı buraya 15, yarısı buraya 15 derece. Bakın 15, 15, 30. 150 de burada 180. Sıkıntı var mı? Yok. X 15 derecedir diyorum. Bitmiş. Soru çözümünde görüşürüz.